Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, Shibarium 0,401 dolar işlem ücretiyle BTC, ADA, ETH ve MATIC'i geride bıraktı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenirseniz lütfen sosyal ağlarınızda paylaşın, gelecekteki Shiba, Bone ve Leash haberlerini kaçırmamak için bize katılın. Shiba Inu, Shibarium işlem ücreti BTC, ADA, ETH ve MATIC'i geride bırakarak 0,401 dolara yükseldi. Zincir içi veriler, Shiba Inu katman 2 ağ Shibarium'un, Bitcoin, Cardano, Ethereum ve Polygon gibi diğer önde gelen ağlardan çok daha düşük olan 0,401 dolar seviyesinde seyreden işlem ücretlerine sahip olduğunu doğruluyor. Shiba Inu ekosistemi geliştirme ekibi, ağ katılımcılarının, özellikle de Shiba Inu topluluğunun, Ethereum ağındaki yüksek ücret ve yavaş işlem çıkmazının üstesinden gelmesine yardımcı olmak için geçen Ağustos ayında Shibarium'u başlattı. Artan benimsemenin ortasında, resmi Shiba Inu X tanıtıcısı yakın zamanda ağın en umut verici özelliklerinden birini açıkladı. Hesap özellikle topluluğa Shibarium'daki ortalama işlem ücretinin şu anda 0,401 dolar değerinde 0,40219 bon olduğunu hatırlattı. Bu, blockchain ekosistemindeki en düşük ortalama işlem ücretlerinden birini temsil ediyor. Shibarium, diğer ağların yeni ortaya çıkan katman 2 protokolünden daha fazla benimsenmesine rağmen bu ölçümde birden fazla ağ geride bırakıyor. Bitcoin ve Ethereum işlem ücretleri. Örneğin, önde gelen blockchain ağı Bitcoin, Shibarium'un sunduğundan çok daha yüksek bir işlem ücretine sahiptir. Bitcoin'in işlem ücretleri, tüm ağlarda yerleşik olan bir özellik olan günlük olarak dalgalansa da, YCharts'tan elde edilen veriler, blockchain'in şu anda ortalama 7 dolarlık işlem ücretine sahip olduğunu doğruluyor. Bu rakamda Bitcoin'in ücreti Shibarium'da elde edilen değerin yaklaşık 700 bin katı kadardır. Ethereum'un Eylül 2022'de daha yeşil olma amacıyla bir kanıt kanıtı, POS, modeline geçtiğini hatırlayın. Bazı destekçiler bu değişikliğin işlem ücretlerinin azaltılmasına yardımcı olabileceğini öne sürdü ancak ağ katılımcıları zincirdeki yüksek ücretlerden yakınmaya devam etti. YCharts'ın verilerine göre Ethereum'daki mevcut ortalama işlem ücreti 1,587 dolar, bu da Shibarium ile elde edilebilenden çok daha yüksek. Özellikle bu, Shibarium'un ücretlerinin Ethereum'unkinden 158.700 kat daha az olmasını gerektiriyor. Shibarium, Cardano ve Polygon'u da yeniyor. Shibarium gibi Cardano ve Polygon'da daha önceki çalışma kanıtı blockchain ağlarındaki yerel sıkıntıları gidermek için inşa edildi. Ancak Shibarium bu sorunları Cardano ve Polygon gibi zincirlerden çok daha iyi ele alıyor. Cardano Explore'a göre Cardano, geçerli oranlara göre şu anda 0,107 dolar değerinde olan ortalama 0,17 ADA işlem ücretine sahip. Bu durum Cardano'yu en düşük ücretli zincirler arasına soksa da Shibarium'a kıyasla bocalıyor.
Polygon'un bir çatalı olmasına rağmen Shibarium, işlem ücretlerinde ağı geride bırakıyor. Zincir üstü analitik kaynak CoinTool'a göre Polygon'un şu anda işlem başına 0,00322 dolar normal ücret oranı var. Bu Cardano, Bitcoin ve Ethereum'dan çok daha düşük. Ancak Polygon'daki ücretler hala Shibarium'dan 322 kat daha fazla. Shibarium, çok daha düşük işlem ücretleri vaadinin yanı sıra, neredeyse anında işlemleri de kolaylaştırıyor. Bu da onu hızlı, güvenli ve düşük maliyetli işlemler için genel olarak en iyi seçeneklerden biri haline getiriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.